Merhaba dostlar, bu bir son dakika videosu, Bitcoin üzerine yapacağımız bir acil durum videosu diyebiliriz. Hiçbir şekilde panik yapmak için bir sebep yok şu anda. Lütfen herkes sakin olsun. Biz 60 bin dolarlardan 15-20 bin dolarlara sert sert düşüşleri gördük. Yine panik yapmadık. Herkes sakin olsun, telakkuzda olsun. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Geri çekilmeler olabilirse Bitcoin'de 40.700'lere kadar olabileceğinden bahsettim. Bugün görüyoruz ki fitili tam olarak 40.700 attı. Alın isterseniz şöyle, hatta 700 tam 60 dolar. Bakın tam olarak milimetrelik olarak tam 40.700 attı. Bu da tam olarak bizim 50 günlük hareketli ortalamamıza denk geliyordu. Bir tık üstündeydi. Şu anda hiçbir şekilde panik yapmanın bir manası yok. Bu düşüş neden oldu, sebeplerini biraz sizlere anlatacağım, inceleyeceğiz. Öncelikle Telegram kanalıma kesinlikle gelin, ücretsiz. Bunu unutmayın. Çünkü sadece orada yükseliş yapabilecek altcoin'leri değil, piyasayla ilgili anlık olan duygu düşüncelerimi de oradan sizlerle paylaşabiliyorum. İki gün önce de, pardon bir gün önce de dün bu Bitcoin Spot ETF kararı ile ilgili bir açıklama yapmıştım. Ne olursa olsun dikkatli olmakta fayda var. Olası bir olumsuz kararda sert düşüşler gelebilir. Yaptığım sepeti bu arada bozduracağım ama kısa vade al satçı arkadaşlara duyurum şudur: sonuca bağlı olumsuz olursa satmaları yönünde, kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar için de haberin sonucuna karşılıklı olumsuzlukta short pozisyon açmaları yönünde, diğer yandan ben olumlu bir haber bekliyorum diye bunu bahsettim. Fakat hiçbir şekilde spot Bitcoin ETF ile ilgili resmi bir kaynak olmadan bir FUD yayılmış durumda. Şöyle de bakın göstereceğim sebeplerini. Şu an itibariyle bu düşüşlerin tam nedeni evet bilinmiyor. Fakat spot Bitcoin ETF'lerin reddedileceği yönünde çıkan haberler ve paylaşılan raporlar bu düşüşü tetiklemiş durumda. Yani bunu yayan, bu FUD'u yayan arkadaşlar sağ olsun bir şekilde piyasayı manipüle etmiş durumdalar. Ve sanırım onlar da short pozisyonlardan milyon dolarları kaldırmış durumdalar. Onların istediklerini onlara vermememiz lazım. O yüzden hiçbir şekilde panik yapmanın bir manası yok. Herhangi bir resmi karar çıkmadan bir önceki spot Bitcoin ETF videomda bahsettiğim gibi eğer olumsuz çıkarsa karar %10'luk bir ihtimal var benim açımdan. Diğer analistler de bunları söylüyor. Yaklaşık olarak olumsuz bir şey olursa çok sert düşüşlere biz görebiliriz. O yüzden de piyasadan çıkmak isteyen, korkup kaçmak isteyen yatırımcılar var. Haklı olarak ben %90 olumlu yönde olduğum için ben hiçbir şekilde bu piyasadan şu an için satış yönünde değilim. Haberiniz olsun. Bunlar olacak arkadaşlar. Bunlar bu piyasada birçok kez olmuştur. Telakkuzda kalın. Şöyle hemen bir Investing'in formundan da bir tekrardan güncelleyelim. Eğer bir yeni bir haber varsa da tekrardan bakalım dostlarım. Ve bu düşüş sadece Bitcoin'de 2000 dolarlık düşüş altcoin'lere acayip deli dehşet düşürmüş durumda.
Bunu da alım fırsatı olarak bence değerlendirebilirsiniz. Hazır Telegram kanalında da altcoin sepetimi paylaşmışken bunlardan eklemeler yapabilirsiniz. Şimdi hemen gelelim şöyle bir tekrardan bir bakalım. Bir güncel bir video ya pardon haber var mı? 41 bin dolarlara 40.700 lira atmıştı. Şu an için yeni bir haber. Bir de TradingView'den bakalım. Bir saniye, ana sayfa çık. 42 binlerde şu an seyrediyor. Haberlere gelelim. <clears throat> Hemen biz de olayı kavramaya çalışalım sıcağı sıcağına. Evet işte bakın bir önceki videomuzda şöyle göstereceğim. Yani bu SEC bunu yapabilme olasılığı %10'du. Zaten bir arkadaş, yani bir analist de bundan bahsediyordu. Şöyle kanalımıza nasıl gideceğiz? Şöyle gidelim. Evet bakın. 3 saat önce aslında bu duyuru videosu gelmişti sizin ekranlarınıza. Şöyle göstereceğim. Evet burada %10 olarak yani reddetmesinden yana SEC ek süre isteyebilirdi. Bu haberler bunu tetiklediğini söyleyebiliyoruz dostlarım. Çünkü bu son haberde de bakın Bitcoin'deki SEC'in ETF için ek süre istediği yönündeki iddialar maalesef. İşte bunlar 2 saat önce yayılmaya başladı. Bunu da düşüşü de tetikledi. Bakalım daha önümüzde 7 gün var. SEC inşallah bizi ters köşe yapmaz diye düşünüyorum. Bizler de beklemedeyiz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Biz her türlü düşüşte ve yükselişte buradayız. Hoşça kalın dostlarım.